Murat dede, benim babam yok. Babam benim çalışmamı, artık babam öldü benim. Benim babam çalışmama izin vermiyordu. Acaba diyorum ki ben zeki bir insanım. Acaba bir işe başlasam mı? Yazı, mesela yazılımcı. Çünkü zeki insan ya yazılımcı oluyor. Oğlum sen daha gençsin. Böyle çalışamazsın. on sekiz yaşına geldiğinde de çalışabilirsin. Anladın mı oğlum? Sen daha gençsin, geç, senden bir şey olmaz. Ama baba ya, bu sekiz dokuz yaşındaki ya çalışıyor ya. Ben daha, daha on üç yaşına geldim. Çalışmıyorum hala ya. Peki ben çalışmıyorsam geçsem sen de yaşlısın ama her yılbaşı çocuklara hediye dağıtmaktan bıkmıyorsun. Bak sinirlendim he. Benim işime karışmayın. Sen çalışmayacaksın desem çalışmayacaksın he. Anladın mı? Anladın mı? Of ya, her zaman böyle yapıyorsun Murat dede. Babam, babam bilseydi. Hiçbiriniz çalışmama izin vermiyorsun. dokuz yaşındaki çalışıyor ya. Ne, iki yaşındaki ne çalışıyor ya? Abartma, abartma bak sinirlendim. Git, git sen buradan. Gebertim oğlum seni ya. Onlar eğitimli. Onlar, sen onlar kadar da eğitimli değilsin. Sen, sen çalışmak istiyorsan ilk önce eğitimini alacaksın. Anladın mı? Özür dileyim dede. Birazcık yanlış davrandım. Çok özür dileyim. Haklısın.